Kriptocum ekranlarından hepinize selamlar dostlar. Bugün kripto dünyasında sıkça duyduğumuz iki kelimenin farkını açıklayacağız. Coin ve token. Birçok kişi bu iki kavramı aynı zannediyor ama aslında aralarında önemli farklar var. Bu videoda coin ve token'ın ne olduğunu, nasıl çalıştıklarını ve hangi durumlarda hangisinin kullanıldığını basit bir şekilde anlatacağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Önce coin'den başlayalım. Coin kendi blockchain ağına sahip olan dijital para birimidir. Yani coin'in bir evi vardır, kendi zinciri, kendi doğrulama sistemi ve kendi teknolojisi vardır. Örneğin Bitcoin, Bitcoin ağı üzerinde çalışır, Ethereum, Ethereum blockchain'indedir, Litecoin, Litecoin ağına aittir. Bu coinler genellikle değer transferi için kullanılıyorlar. Yani birinden diğerine para gönderirken ağ üzerindeki işlem ücreti ve onaylar tamamen o coin blockchain üzerinden gerçekleşiyor. Bir başka deyişle coin blockchain'in ana para birimidir. Tıpkı bir ülkenin resmi parası gibi. Gelelim token'a. Token başka bir blockchain üzerine çalışan dijital varlık demektir. Yani kendi ağı yoktur. Var olan bir blockchain'in altyapısını kullanır. Örneğin çoğu token Ethereum ağı üzerinde çalışıyor. Bu tokenlar genellikle akıllı sözleşmeler aracılığıyla oluşturuluyor. Bazı popüler örnekleri ise şunlar dostlar. USDT, Ethereum ve diğer ağlarda çalışıyor ve bir stablecoin. Chainlink Ethereum tabanlı bir token'dır ve Uniswap DeFi platformu için oluşturulmuş bir yönetişim token'dır. Yani coinler ağın parası iken tokenlar o ağın misafirleri. Ağ onlara barınma ve işlem gücü sağlıyor. Coin ve token arasındaki farkları anlamanın en kolay yolu onların hangi sistemde yaşadıklarına bakmaktır. Coinler kendi blockchain ağına sahiptir. Bitcoin, Ethereum ya da Solana gibi. Tokenlar ise bu ağların üzerinde oluşturulan kendi başına bir blockchain'i olmayan dijital varlıklardır. Coinler genellikle para gibi çalışır. Ağın yerel para birimidir ve genellikle işlemler ağ ücretleri veya değer transferleri için kullanılır. Tokenlar ise daha çok belirli bir işlevi yerine getirmek için tasarlanırlar. Bir uygulamanın hizmetlerine erişmek, bir projede oy hakkı elde etmek ya da bir platformun ekosistemi içinde ödül kazanmak için kullanılabilirler. Coinler genellikle madencilik veya staking gibi süreçlerle üretilir. Tokenlarsa akıllı sözleşmeler aracılığıyla kolayca oluşturulabilir. Yani coin sistemin temel altyapısını temsil ederken token o sistemin üzerinde çalışan bir varlıktır. Bir başka deyişle coin bir ülkenin resmi parası gibi ise token o ülkenin içinde özel jetonlara veya hediye kartlarına benzetilebilir. Tokenların da kendi içinde kullanım alanları vardır ve bunlardan biri utility token'dır. Kullanım token'ı anlamına gelir ve bir platformda hizmet almak için kullanılır. Örneğin Binance Coin ilk çıktığında bir utility token'dı. Bir başka token örneği ise governance token, yani yönetim token'ı. Projelerde oy vermeye ve karar almaya katkı sağlar. Örneğin Uniswap bu kategoriye girer. Ve sonuncu token'ımız ise security token, menkul token. Gerçek bir varlığı, mesela bir şirket hissesi ya da gayrimenkulü temsil eder. Bu çeşitlilik tokenları sadece para olmaktan çıkartıp çok amaçlı dijital araçlara dönüştürür. Özetle coinler kendi ekonomilerini inşa eden blockchain'lerin yerel paralarıdır. Tokenlar ise o ekosistemin içinde çalışan, belirli işlevleri yerine getiren dijital varlıklardır. İkisi de kripto dünyasının yapı taşlarıdır ama rolleri farklıdır. Coin altyapıyı temsil eder, Token ekosistemin içeriğini. Bu videomuzdaki bilgilendirmemiz bu kadardı dostlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmamaktadır. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğeni butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.